Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun. Cillene veda et.
Oo, kimleri görüyorum? Gözlerimiz yolda kaldı Betra. Nerede kaldın Betra?
O kadar konsey üyesinin icabına bakmak kolay değildi. Bakıyorum da sahtekarı tahttan indirmişsin.
O kadar da zor olmadı. Bazu sayesinde çok çok basit oldu.
Gerçekten Bazu'yu alabildin mi Kayra'dan?
Neden buna bu kadar şaşırdın? Görmüyor musun? Artık kralım ve ordun da benim emrimde Betra.
Buna sevindim Cahan. Benim de sana bir sürprizim var.
Neymiş o sürpriz?
Konseyin elinden cesaret cillesi Badur'u aldım. <laughs>
Ciddi misin Betra? Peki ya bilgelik cillesi hakkında bir şey öğrenebildin mi?
Sanırsam sadece bir efsane ibaret Cahan. Kral Ebrar'dan beri kimseye ne görmüş ne de duymuş. Hoş ya, Kral Ebrar'ın elinde olduğu da meçhul zaten.
Nasıl yani? O kadar efsanevi bahsedilen en bilge cille bir efsaneden ibaret mi Betra?
Ben demiyorum Cahan. Tarih kitaplarında bile Ebrar'dan sonra hiçbir şeyden bahsedilmemiş.
Anladım Betra. Peki yanındaki iki ahmağı ne yaptın?
Konseyi kandırmak için yem gerekliydi. Cesaret cillesinin olduğu yerden çıkartıp almak kolay olmadı Cahan.
<laughs> Umarım cillelerini almışsındır Betra.
Heh, sen daha kiminle aşık attığının farkında değilsin Cahan. Sen on iki efsanevi cilleyi toplayabildin mi?
Hayır Betra, ama o görev için gönderdiğim bir adamım var ve yanına sayısız adam ve bir adet cille verdim.
Bu olayı çok hafife alıyorsun Cahan.
Bunları içeride konuşalım.
on iki efsanevi cille aslında barış sağlamak için değil, insanların Esakilerin elinde güç, cesaret ve efsaneden ibaret olan bilgelik cillesinden korkup özgür olan kendi kabilelerindeki on iki yaratığı cille haline getirmesidir. Aslında olay tamamen durumu eşitlemektir. Eğer bu on iki efsanevi cille Kayra'nın eline geçerse bize karşı çok büyük bir tehdit oluşturur.
Merak etme Betra, adamım onların icabına bakmak üzeredir. Ve zaten bir kısmı da elimizde. Nedir bu cesaret ve güç cillesinin sırrı Betra?
Bazu gücün temsilcisi Zent'in cillesiydi. O zamanın en güçlü kralı gelmiş geçmiş en güçlü kral ve Bazu ise bu güçlü krallıkta çok büyük bir rol oynuyordu.
Zent, Kayra'nın büyük büyük babası olan Zent, doğru mu Betra?
Evet.
Peki ya cesaret cillesinin sırrı nedir?
Cesaret cillesi Zent'in kardeşi Zalim Zagor'un cillesiydi ve tahtın diğer varisi o kadar cesurdu ki insanlara karşı bir orduyla Badur'a atlayıp tek başına savaşmıştı. Ve Badur'un simsiyah olan ejderha derisi o günden sonra kanla bürünüp kıpkırmızı olmuştu.
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear,
O günden sonra Zagor gibi cesur ve zalim simgesi takılmıştı.
Büyük büyük babam Zagor mu?
Evet Cahan, büyük büyük baban Zagor. O kadar dışlanmıştı ki krallıkta herkes Zent'i seviyor, getirdiği barışı kutluyor ve Zagor'un başarıları, cesareti unutulmaya başlanmıştı. Zagor ise kardeşi Zent'i artık tahta indirmeyi kafaya koymuş ve o zamanın veziri Zigat ile anlaşmış ve Zagor Zent'i öldürmüştü. Zigat ise Zagor'u kral katili ilan ederek halkın ve askerlerin desteğini arkasına alarak Kral Zagor'u da öldürtmüş ve ona ihanet etmişti. Tarih sadece Zent ve Zigat'ı yazdı ve Zigat, Zagor'un soyundan gelenleri bu gerçeği asla bilmemesi için hep zindanda senin de büyüdüğün gibi yetişmesini sağlamıştı.
Gerçeği değiştiremeyecekler ve kimse benim krallığımı sorgulamayacak Betra.
Ve Zigat ne Bazu'yu ne de Badur'u kontrol edemediği için onlar kimsenin ulaşamayacağı yerlere yeminli muhafızlar ile korumaya almıştı. Fakat Kayra Ebrar'ın soyundan gelip kendini gösterene kadar.
Kralım,
Gel Akabat gel. Bana on iki efsanevi cille hakkında güzel haberler getirmişsindir umarım.
Gazap'ın cillesinin yerini ne yaptıysak öğrenemedik.
Sana demiştim Cahan, bu üçünü hafife almamalısın.
Çık dışarıya Akabat. Deli ediyorsun beni.
Dur! Bu alçağın yaptığı hataları cezasız bırakacak değiliz.
Ne yapıyorsun Betra? O adam bize lazım. Böyle bir şeye gerek yoktu Betra.
Sen daha olayın ciddiyetinin farkında değilsin Cahan. Dünyaya savaş açıyorsun.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bazu'yu da Badur'u da al ve git. Sıradaki cilleye onlardan önce ulaş.
Görünüşüyle orduları titreten en cesur cille. Seni çağırıyorum. Ortaya çık Badur. Görüşürüz Betra. Çok yakında dönmüş olacağım.
Görüşürüz Cahan.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Gel seni küçük tavukçuk. Gel bili bili, gel bili bili. Şimdi yakaladım seni. Hay Allah, gene kaçtı. Nereye gitti bu tavuk ya? Of ya, gene aç kaldık.
Bunu mu arıyorsun Haris?
Cahan!
Bu kadar korkmaya gerek yok Haris. Seninle anlaşmaya geldim.
Bize yaptığın onca şeyden sonra ne anlaşmasından bahsediyorsun Cahan?
Görmeyeli bayağı akıllanmışsın Haris. Bak gel bana Aydakar'ı ver. Ben de sana tavuğu vereyim.
Tamam, anlaştık.
Hah, şöyle biraz yardımcı ol bana ya.
Aha, buldum. Al bakalım Cahan. Aydakar ortaya çık.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Seni buna pişman edeceğim Haris.
Yakalayabilirsen edersin Cahan.
Ne diyorsun Haris? Gel buraya, illa bir uğraştıracaksınız adamı.
Acaba peşimi bıraktı mı? Nasıl buldun beni Cahan?
Sen beni aptal mı sandın Haris? Sana güzel bir teklifle geldim.
Aydakar'a karşı bir şansın olduğunu mu düşünüyorsun Cahan?
Alev kırbacı Badur.
Aydakar kendine gel.
Aydakar alev rüzgarı. Tüm alevi içine çek Badur Bey.
O da ne öyle?
Şimdi geri püskür.
Ayağa kalk Aydakar.
Ne oldu Haris? Neyi var çok kudretli ejderhanın?
Sana daha tüm gücünü göstermedim Cahan.
Göster de görelim ihtiyar. Badur, kan ve ateş büyüsü.
Aydakar volkanik püskürtme saldırısı.
Havalan Badur. Şimdi Kızılay'ın öfkesi Badur.
Hayır, bu kadar kolay olamaz.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on,
Artık hata yapma hakkımız yok.
Yaptıklarının hesabını ödeteceğim.
O gücü hak etmiyorsun. Çillene veda et.